Merhaba ve beklenen oldu. Lise öğrencileri için sınavlar ikinci döneme ertelendi. Öğrencilerden çokça talep gelmişti, çokça imza toplanmıştı. Alınan kararlar sonucunda sadece lise öğrencilerinin sınavları ikinci döneme ertelenmiş oldu. İkinci dönem yüz yüze yapılan sınavlarla birinci dönemin karne notları belirlenecek. Dolayısıyla üç haftalık tatili gönül huzuruyla rahat rahat derslerinize çalışarak geçirebilirsiniz. Lise öğrencilerimize müjde olsun. Görüşmek üzere, başarılar.